Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine manyak gibi yine karşınızdayız. <clears throat> Oyun adını şimdi hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle bir şey yazacağım açıklamaya. Bugün buna giriyoruz. Ben şimdi biraz kasıldım. Şu 2000 liraya bakmayın. Onu AFK durdum. Şimdi birinci biraz gelişelim diyorum. Güzel oldu. Acaba iksirliğe de başlayacak mıyız? Başlarsak çok iyi olur yalnız. Aga be. Aa, ışınlandı. Onu da ayrıca bir beğendim yalnız. Bu ne be acaba? Aa, teleport çok iyi. Bu ne be? Yükleniyor şu an, merak ettim. Acaba trade gibi bir şey mi? Trade değil, öyle bir gezim yeri mi acaba arkadaşlar? Düşündüklerinizi de yoruma beklerim. Open chest açalım. 300 mü? Ben bunu daha nasıl kasacağımı bilmiyorum. O zaman geri gidelim. İyi kitap oku. Yumurtaları nasıl açacağız acaba? Onu da çok merak ediyorum. Arkadaşlar sanırım bu güncellemeyle geldi. Şimdilik biraz böyle gelişecek, sonrasını part 2'ye bırakalım. Ay, daha doğrusu ikinci bölüme bırakalım. Biraz uzun süreceğe benziyor. Doğrusunu söylemek gerekirse. Aa, bizi sıfırdan başlattı. Nasıl be? Ha, şimdi anladım oldu. Forest Home. Şimdi size şeyi açtık. <clears throat> Bir de bunu açalım. Shop mu? Acaba buradan kılıç alabiliyor muyuz? Yeah! Bunu 50 Robux istiyor. Abi burada bir yer varmış. Dropper.
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. 350. Bunları bir koyalım. Bu arada bayağı iyiyiz arkadaşlar. Bir devam ikimiz var. <clears throat> Çok iyi para birikiyor. O farma da geçiyoruz. Acayip iyi yalnız. Hem de çok iyi. Acayip iyi arkadaşlar. Birazdan gidip canavarları da sataşırız. <clears throat> Aklımda çok iyi. Acaba neler yapacağız? Yüzey Farm Barrel diyor. Büyük ihtimalle su yeşili alacağım ben. <clears throat> Yeşil daha önemliye benziyor. Bana göre yani. Şundan sonra alalım bizle. Hop. 150 aldık. Ha, çok iyi. Klik. Bayağı iyi yalnız. Büyük ihtimalle bunun üstüne bir kat daha çekilecek. Artık canavarları alalım sanki. Dur, şurada sıfırlık bir şey var acaba, merak ettim. Load. Burası ek gelir kaynağı mı olacak? Acaba. Aa, ek gelir kaynağı sanki. Bu arada acayip iyi. Sıfır para istiyor. Artık para istemeye başladı. Ne yapacağız? Ha, buradan da <clears throat> dur bakalım. Şey parası mı? Evet. Bu burada birikebilecek mi bir de onu merak ediyorum. <clears throat> Çünkü bizim base'de şimdilik biraz kasılmamız gerekiyor sanki. Farmer'ımız da oldu. <clears throat> O da çok iyi bu arada.
Şunları da alıp canavarları sataşalım. Klik. 400'lüğü de alıp gerçekten canavarları satalım. Sataşalım. Ya inşallah öyle de farmer yeri biter diyelim. Bu katı bitirince video da bitecek büyük ihtimalle. Kat kat gelecek bunlar. Klik, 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 klik. Hadi devam ki. Canavarlardan iyi para çıkar diye düşünüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. Al sana. <laughs> Bir an vuramıyorum sandım. Bu agalar niye vurmuyor? Hop hop. Acaba şey mi dedim? Vurma demeliydim. Neyse hiç bilmiyorum. Bunlar level 1 sanırım. Daha yükseğe çık. Daha neydi ya? Daha güçlerine sataşmalıyız. O level 2. Forest Hub'a gidelim. <clears throat> Adam bitirmiş oyunu neredeyse diye düşünüyorum. Acaba levellere göre mi gidiyoruz? Onu merak ettim şimdi bak. Kim yenecek? Dıt. Bu arada yendik de 10 level gerekiyor mesela bu yerlere gitmek için. Bunun büyük, büyük ihtimalle bir level gerekiyordu. Ben onu açtım. Go back diyor. He, 30 level mesela Dragon Temple. Levellerle ilerliyor bu oyun. O yüzden bunları kesmemiz gerekiyor. Bir bir vurması çok kötü olmuş ya. Yani hemen ölüyorlar. Artık base'e gidelim. Ki yerde mi teleport? He, o adamın teleportuymuş. Hop hemen gidelim evimize. Bu arada çok değişik bu slime'lar. İçinden bari güzel para çıksa da neyse.
Hop, şunları da alalım. İyi para birikmiş. <laughs> Bu kat bitmeyecek gibi benziyor. Oy, güzel para geldi. Kornu da inşa edelim. Seni de inşa edelim. 600'ümüz var mı? Var. Seni de inşa edelim. Aa. Elma ağacı. Artık hapur hapur yeriz. Alalım hemen. Bayağı iyi gibi gözüküyor. Ha, ben niye klik bastım buna? Neyse, diğerlerini de basalım. Sana klik, sana klik. Bakalım Noel Baba'nın dünyasında bir şey olmuş mu? Noel Baba, Noel Baba. Oo, Noel Baba abimiz de para birikiyormuş. Çocuk işçi. Aha. Hayır, güçlendirme. Güzel. Güzel, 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 güzel. <laughs> Alalım. Aa, buna da güçlendirme gelmiş. Güzel bayağı. Aa, bu şeker. Aa, veremiyorum. Çünkü yokmuş. Kendi verdik. Bu da yani verilmez diye düşünüyordum da neyse. Etraftaki her şey veriliyorsa verilir. Ona hapur hapur yeriz. Ha, ikinci floor'a koyalım. Aa, arkadaşlar ikinci floor'a geçtik. Birkaç şey varsa onları da tamamlayıp videomuzun sonuna gelelim. Klik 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 klik. Klik derken acaba bunu demek mi zorundayım? Çok merak ediyorum. <laughs> Da neyse. Oo, güzel.
İkinci katın büyük ihtimalle merdiven çıkmalı burada. Hiçbir şey olmadı. Demek ki bir yerimiz daha var. Onunla bir araştıralım. Oraya nasıl çıkacağız? Heh. Of, buradan merdiven alayım. İkinci katımızın son şeyini yapıp 1005 konuşmayı unuttum. 1500 biriktirmeyelim. O sırada canavarları sataşalım. Arkadaşlar. Büyük ihtimalle biriktiyse videomuzun sonuna gelelim. Hop, şunu da açıp videomuzun sonuna gelelim. Ve açtık. Bunun gibi videonun daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayın.